Merhaba arkadaşlar, bugün size Android cihazları nasıl RAM arttırabileceğimizi, nasıl cihazımızın iyi, daha iyi bir performans verebileceğini göstereceğim. Öncelikle bu denenmiş bir uygulamadır. Direkt gidip kendi cihazımı denemedim. Ee, J yedide denedim, J altıda denedim. İki cihazda çok dolu olduğu için kasıyordu. Bunu yaptıktan sonra cihazda kasma azaldı. Hatta cihaz performansı sanki bomboş bir cihazmış gibi hızlandı. Şimdi nasıl yapacağını size göstermek istiyorum. Öncelikle Google Play Store'a geliyorsunuz. Buraya RAM yazıyorsunuz. Swap no root. Gördüğünüz gibi bende yüklü, güncelle diyor. Ben güncelleyeyim. Gördüğünüz gibi ben yirmi sekiz gigabayt yaptım. Ya yerim çoktu dedim, öylesine yapayım. O kadar fazlaya gerek yok aslında. Şimdi depolama kısmına gidelim. otuz beş gigabayt dolu yazıyor. Şimdi o artacak. Mesela buraya kaç yazalım? on iki yazalım. on iki bin. Toplamda on sekiz gigabayt yapacak. Evet dedim. Bu kısım biraz bekletecek. Hani benim gibi herhangi bir şüphesi olan varsa kesinlikle bir şüphesi olmasın. Cidden cihaz harbi performans kazanıyor. Benim bir arkadaşım cihaz bir buçuk gigabayt RAM'im vardı. Cihazın içi dolu olduğu için acayip kasıyordu. Google'da bile zor o, e, telefon çalışıyordu. Kasmalar, takılmalar, geç açılmalar, geç tepkiler falan oluyordu. Ona üç gigabayt mı dört gigabayt mı RAM vermiştim. Yani öyle bir ayar yapmıştım. Cihazın performansı sanki cihazın içi bomboşmuş gibi, format atılmış gibi hızlandı. Size de bunu tavsiye ederim. Evet, gördüğünüz gibi olduğunu söylüyor. OK'ye bastık. Kanıtlamak için ayarlar kısmına tekrar giriyorum. otuz beş gigabayt yazıyordu. Şu an kırk yedi gigabayt yazıyor. Şu an normal dahili depolamayı RAM'de kullanıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.